Her şey tamam mı Mine?
Hep böyle yaparsın Şevket. Habersiz misafir.
Onlar misafir mi Mine?
Olsun canım. Ona göre hazırlık yapardım ben de. İki ayağım bir pabuca girdi.
Ayıp Mine. Ne zaman bizimkiler bu eve gelse bir huysuzluk çıkarırsın. Değişmez.
Laf ediyorlar sonra şekerim.
Kime diyor?
En başta annen. Misafirden hoşlanmazmışım.
Bırak dedikoduyu hadi. Herkes acıktı.
Yelle şunu biraz yelle. Aç bıraktın bizi.
Tamam abicim, tamam.
Sen oraya bir 20 şiş daha at.
Aa, ben yiyemem.
Aa, dur bakalım. Daha yeni başladık. Hadi sağda. Sen o organizatörü bana bir göster. Bakalım vatandaşı programa alıp da sonradan çıkarmak nasıl oluyormuş. Vuruvereyim bacağından görsün.
Aa,
At şunu ağzına.
acıdır.
Götür götür, acıdan korkma. Her derde şifadır. Bak böyle. Ver bana. Acı gibisi var mı? Bak böyle. Bitti. Acı da amma acıymış ha. Yavrum sen şarkı söylemesini bildikten sonra üzülme. Buluruz sana bir gazino. Kime rica etsem kırmaz bizi evvelallah. Sen kiminle dans ediyorsun? Bir telefon ettin mi tamam. Ama önce ben seni bir dinleyeyim.
Aa.
Yok yani. Yanlış anlama. Ben bu işlerden şakarım. Hani usuldü, makamdı, dümteka falan. Onlardan bilirim. Ne oldu usta? Koyunu yakalayamadınız mı daha? Hadi çabuk yerle şunu, yerle biraz.
Hazır abi, hazır.
Ha, bak şimdi buradan kalkar, çalgılı çengeli bir yere gideriz. Severim ben eğlenceyi. Gider biraz eğleniriz. Hadi şöyle.
Vallahi çiçek atıyorsun.
Oh!
Bilgisayar odasının sorumlusu oldum dedi.
Aferin oğlum. 5-3. Bakalım nasıl oynayacaksın.
Yardım edelim dedim, onu da istemiyor. Sağ olsun, biraz ağırdır.
Dedikodu yapmayın anne.
Ne dedikodusu oğlum? Yüzüne de söylerim, yalan mı?
Evet, söylersin anne.
Hadi bakalım tavlacılar.
Yaşa be amca.
Kapını alsana oğlum.
Söz dinlemiyor ki kerata. İlla sürpriz oynayacak.
Şükrü genel müdür olduğundan beri gelenimiz gidenimiz çoğaldı. Oturacak yer bulamıyoruz.
Değiştirsenize oğlum şu evi.
Ne rahat söylüyorsun abi.
Şükrü, sen büyümenin ne demek olduğunu bir türlü anlayamadın.
Evet, anlayamadım. Kendi evim dururken başkalarına kiracı olamam.
Adama bak ya. Ya kiracı olacak ya taksitle mal alacak. Oğlum bırak bu boş lafları.
Ay geciktim, kusura bakmayın.
Biz de seni telaşa verdik kızım.
Aşk olsun, ne telaşı anneciğim. Buyurun.
Mersi.
Teşekkürler Mine.
Rica ederim.
Sağ ol canım.
Buyurun.
Hadi bakalım, zor günler geride kaldı. <laughs> Mine, nerede senin içkin?
Geliyorum Şevket, bir dakika.
Hadi bakalım. Hadi şerefe.
Ya. Adamı böyle kırarlar işte. Al şu pulunu.
Ama bak neler olacak dedi.